Ben bin dokuz yüz elli üç yılında Seferihisar'da doğdum. İsmim Asuman, soyadım Irmak. Eskiden soyadım Erden'di. Ben bir Jön Türk torunuyum. Benim dedem Jön Türkler'de birlikte görev yapmış, savaşmış. Sonra da Seferihisar'da ilk müftü olmuştu. Yani biz dedemizin birçok öğüdüyle büyüdük. Çünkü babam bize çok şey anlatırdı. Babam da ilk vergi memuru, varidat memuru denirmiş eskiden. İlk varidat memurluğu yapan adamdı. Hatta Amerikan Koleji'ne giden ilk Seferihisarlıydı. Ahmet Erden. Seferihisar'da babamın çok çok fazla tanıdığı kişi vardı ve herkes saygıyla anardı. Özellikle vergi toplamaya gittiğinde, fakir köylere gittiğinde eline bir düdük alırmış. Çünkü o zamanlar koyun sayısı kaç taneyse ona göre vergi alınır. Biliyor ki buradaki köylüler çok fakir, oradan işte süt elde edecek, peynir elde edecek. Şimdi gelmeden önce düdüğünü çalarmış ki hani gösterebilecekleri sayıda koyun ya da keçisini göstersin, geri kalanını da kendisi kullansın diye düdük çalarmış. Onlar da işte göstereceklerini gösterirlermiş.
Muhtemelen atla gidiyordu herhalde.
Atla, her yere atla gidermiş. Atına da tayın diye ayrıca para verirlermiş onun. Böyle bir babanın çocuğuyduk. E, helal süt emdik, helal parayla büyüdük. İşte e, ilkokul ve ortaokulu Seferihisar'da okuduktan sonra İzmir Kız Lisesi'ne gittim. Galiba siz de aynı lisede okudunuz. Yani çok ünlü, çok e, anılarla dolu, koskocaman bir okula küçücük bir yerden gitmek bayağı bir zor. Üstelik de yatılı gidiyorduk biz. Çünkü gidip gelme olanağımız yoktu o zamanlar. Araba da yok fazla. Ama iyi oldu çünkü İzmir Kız Lisesi bizim ufkumuzu açtı. Zoru başarmanın ne olduğunu öğrendik. Ee, küçük yerden gitmenin zorluğunu bir iki ay içerisinde attık. Orada çalıştık, kazandık. Bayağı bir iyi dereceyle mezun oldum ben. Zaten ortaokulu da hep iftihar listesiyle geçen bir çocuktum. Lisede de aynı başarıyı gösterdim. Üniversite sınavlarında da e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni kazandım ben. Ayrıca İstanbul Teknik Üniversitesi'ni kazandım. Ama o sıralar abim e, dokuz Eylül'de okuyordu ve çok olaylı deniz gezmiş olaylarının bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş iki olduğu bir dönemdi. Sen kız çocuğusun, işte Orta Doğu karışık, orada deniz gezmişin odası var, yani sen yapamazsın diye gitmemi istemediği için o zaman itiraz etme hakkımız yoktu. Gitmedik. İstanbul'a da yollamadı. İstanbul Teknik Üniversitesi'ne de. Fakat sonradan ben dokuz Eylül Üniversitesi'nin normal inşaat mühendisliği bölümünü kazandım aynı puanla. Bir öğretmenim, ama bu arada da İngilizce öğretmenliğini kazanmıştım.
Kaydımı yaptırıp okuluma başlamış. Okula başlayalı birkaç hafta olmuştu ki bir öğretmenim gördü beni. Gelir misin bir dakika dedi. Kız lisesinden bir öğretmenim, öğretmenimdi. Adı da Mesaret Hanım. Yüzüme bir tokat attı benim. İlk defa öğretmenlerimden bir tokat yemiştim. Çok şaşırdım. Ne oldu öğretmenim dedim. Sen burada öğretmen olacak insan mısın dedi. Çabuk dedi git kaydını yaptır nereye istiyorsan dedi. Ben de tuttum valizimi hazırladım. Gittim dokuz Eylül Üniversitesi'nin İnşaat Mühendisliği bölümüne kaydımı yaptırdım. Ve dosdoğru eve geldim büyük bir heyecanla. Babam da daha o zaman vergi memurluğu yapıyor. Hemen hükümet binasına koştum. Baba dedim ben kaydımı yaptırdım. Okulu da bıraktım. Oraya gideceğim. Ama bu arada abim çok üzüldü. Çünkü o gece bölümünde okuyordu paralı olarak. Ben gündüz bölümünde okuyacaktım. Ben dedi istemiyorum senin aynı okula gelmeni. O yüzden biz ona öncelik tanıdık erkek çocuğudur diye. Ben tekrar okuluma döndüm. Böylece evet, ama hiç pişmanlık duymadım. Öğrencilerimi çok sevdim. Her biri benim için ayrı bir değer. İşte öğretmenliği çok sevdim gerçekten. Yani öğretmenlik kadar güzel bir meslek düşünemiyorum. E, mezun oldum. İlk mezuniyetimde okulumu bitirdikten sonra öğretmen lisesine gittim. Öğretmen okulu. Kocaman adamlar, benden hepsi büyük. Ben biraz erken başlamıştım okula. Tam yirmi yaşını doldurmadan öğretmen oldum. Ee, öğrencilerimin bir kısmı işte demir yollarında çalışmış, sonradan sınava girmiş, kazanmış, çocuğu var iki tane ama orada öğrenci, ilkokul öğretmeni olacak. İlk dersimi hayatım boyunca unutamıyorum. Sınıfa girdim, kocamanları gördüm, böyle kimisinin saçı dökülmüş, benden büyük bir, e, sırf erkek lisesi, bayan yoktu öğretmen okulunda. Kendi ismimi tahtaya yazdım. Fakat elim ayağım o kadar çok titriyor ki konuşabilecek gücüm yok. Çocuklar dediler ki kendinizi tanıtır mısınız? Birkaç cümleyle adımı, soyadımı, İngilizce öğretmeni olduğumu ve buraya tayin olduğumu söyleyebildim. Kendimi kurtarabilmek için de sizinle tanışayım dedim. Bu sefer tabii onlar kendilerini tanıtmaya başlayınca ben rahatladım. Çok güzel bir üç senemiz geçti orada. Fakat oradaki en büyük e, üzüntüm şuydu. O yıllar sağ sol çatışmaları çoktu. Bu çocuklar e, artık son sınıftaydı. Biliyorsunuz normal olarak üç yıl okuluyor, okunuyordu liseler. Bunlar bir yıl, hatta iki yıl fazla. Bir yıl hazırlık okuyorlardı. Üç yıl lise, dördüncü seneyi de tamamlıyorlardı ve öğretmen oluyorlar. Bu çocuklara öğretmenler kendi e, ideolojileri doğrultusunda eğer sağı destekliyorsa sağcı çocuklar, solu destekliyorsa solcu çocuklar diye ayırıp birbirleriyle çatıştırıyorlar. Erkek lisesi kocaman çocuklar, e, nöbet tutuyoruz etütlerde. <clears throat> Bir anda şarteller kapatılıyor. Çocuklar kimi döveceklerse, ister öğretmen olsun, ister işte karşıt görüşlü olsun, onu bir güzel dövüyorlar ama şöyle bir şey var, hemen ellerinde bir mum öğretmeni dışarı çıkarıyor. Kaç kere böyle olaylara tanık olduk. Ertesi gün polis geliyor. Birçok çocuğu böyle arabalar dolusu otobüslere bindirip Gözaltına götürüyor. Bu olaylar çoğaldıkça babam merak etmeye başlamış beni. Mektup yazıyordu. O zamanlar telefon da yok. İşte hani buraya alalım. Ben çok endişe ediyorum. Halbuki öğretmenlerle ilgili bir sorun yoktu. Bir dağın eteğine kurulmuş döner sermayeli bir okul. Şimdi hani hiç alışverişte böyle alım satım işi yapmamış olan bir öğretmenin orada ambarda görev yapması gibi bir şey var. Ben yirmi yaşındayım ve ambar görevlisiyim. Aşçıbaşı, ben, işte müdür yardımcısı, üç kişi de anahtar var. Gidiyoruz ambara. Ne lazım? yirmi kilo mercimek, beş kilo kuru fasulye. Bunlar tartılıyor, alınıyor. Kötü ama ben hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Sadece seyrediyorum. Neyse sonra sonra öğrendik tabii. Ve döner sermayeli olduğu için okul devletten hiç para almıyordu. İşte bu öğretmen okulları biliyorsunuz köy statüsündeydi ve kapatıldı. İneklerimiz vardı. Her birinin bir adı. Çocuklar görevli, sabah erken kalkarlar. Onları yemlerler, sütlerini sağarlar, satarlar. Elma bahçelerimiz var, tarım dersleri var. Aşısını yapar, budamasını yapar. İşte ne bileyim gül bahçelerimiz var. Hep bunların gelirleriyle okul kendi kendi geçimini sağlıyor. Köy enstitüsü, oradan kalma bir okul. Devam etmiş. Yine öyle döner sermayeli öğretmen lisesine döndürmüşler. Onu da kaldırdılar. Sadece lise yaptılar sonra. Yani o kadar bilinçli, o kadar yetenekli çocuklar yetişiyordu ki ben e, hayran kalmıştım ya. Bir öğretmen olarak ben onların bildiği şeyleri bilmiyordum. Dünya görüşleri. Tabii sonraları daha tecrübe sahibi olduk. Babamın dayanamaması nedeniyle ben e, o sömestr tatili bir Şubat'ta başladı. on beş Şubat'ta burada Fatih Koleji'nde işe başladım. Hemen aldı Fatih Koleji. Üç buçuk senede orada çalıştım. Ee, orada da güzel, çok güzel günlerimiz oldu. Hani şu an Fatih Koleji biliyorsunuz şey oldu, değişti. FETÖ oldu diye kapatıldı. Yerine İmam Hatip açıldı. Ama hiç bizim zamanımızda böyle bir olay yoktu yani. Ben memnundum. Neyse oradan sonra da Seferihisar Lisesi'ne tayin oldum. Bir süre sonra da eşimle tanıştım. Aslında birbirimizi tabii ki tanıyorduk. Ben Fatih Koleji'nde öğretmenlik yaparken minibüse binip geliyordum Seferihisar'a. Birkaç kez eşime <laughs> rastladım. Hemen bana yer verdi. Çok kibardı. Değil mi? Birkaç kez karşılaştık orada.
Denk
Sonra böyle bir teklifte bulunmuş Rıfat abiye. Biliyorsun ablamın eşiydi. Ben de Rıfat Gürer'e.
Rıfat Güren.
Ben de hayır demiştim. Aradan iki sene geçtikten sonra tekrar gündeme getirdim. Bir görüşelim dedik. Rahmetli Handan'ı biliyorsun değil mi? Handan'ın evinde bir görüşelim dedik. O gece de ışıklar söndü. Mumları yakmışlar. Biz ilk birbirimizle yani yakinen görüşmemiz, karşı karşıya görüşmemiz mum ışığında.
Öyle oldu yani.
Birbirimizi biliyorduk ama tabii.
Yani görüyor ama şey,
Sonra görüşmelerimiz devam etti. Altı ay görüş. Sonunda nasipmiş herhalde oldu yani.
bir de şey masraf etmeyeyim diye, yani ben masraftan kaçmam. Ama eş dost nişana gelsin diye yılbaşı akşamı yaptım nişan.
Nişan yaptı. Kenan Evren de dansözleri yasaklamıştı. <laughs> Üç saniye mi ne gösteriyordu televizyon.
<laughs> Evet.
İhtilal döneminde. Dansözleri böyle kapalı giyinmişler. Üç saniye görüyorduk, kaldırıyorlardı. Çünkü ayıp, görmeyeceğiz.
Bir de yirmi bir Haziran'da en kısa gecede evlen.
Evlendik. <laughs> <laughs> Evet.
Her şey kısmet. Nereden nereye?
Altı ayda nişanlı kaldık. Sonra evlendik. İyi ki de evlenmişiz. Çok güzel çocuklarımız oldu. Çok güzel okudular. E, iki kızımız oldu. Bir tanesi Fatma Irmak Diker, bilgisayar mühendisi, yüksek bilgisayar mühendisi. Diğeri de Boğaziçi Üniversitesi'nde okudu. Endüstri mühendisi. O da yükseğini yaptı. Şu anda Çek Cumhuriyeti'nde Prag'da yaşıyor. İyiler, mutlular. Birer tane, iki, birinin iki çocuğu var, birinin bir çocuğu var. Yani üç torunumuz var. Çok seviyoruz. Diğer kızımın adı da Melek. Melek Irmak Winter oldu şimdi. Torunumun adı da iki isim.
Ondan mı?
Babası demiş ki hem annesinin hem babasının soyadını taşısın. O da Clara Irmak Winter. Evet, e, isim birden kullanıyor. Yani iyiler, başarılılar, çalışıyorlar. Hepsi yolunda. Bunun dışında da işte şu andaki günlerimiz ikimiz beraberiz ama eşim çalışmaya devam ediyor.
Çok.
Ee, yani işçi çalıştırıyor ama işçinin başında durmaktan eve gelemiyor. Kendisi de dalıyor işin içerisine, duramıyor. Çok hiperaktif, çok çalışkan bir insan.
Ben beşte giderim, altıda on on bir gibi gelirim.
Evet.
Bir de bazı gün kalıyor. Bu saatte giderim, gece dokuzda gelirim.
Evet.
Ben Seferihisar'ın köklü ailelerindenim. Asıl dedemiz askerlik yapmak için İbrani kasabasından Bulgaristan'ın Doğan Bey köyüne geliyor.
Yeniçeri olarak.
Yeniçeri olarak Doğan Bey'in varlıklı ailenin kızını alıyor. Orada yerleşiyor. İşte dedelerimiz oluyor. Ee, sonra dedelerimiz Seferihisar'a yerleşiyor. Yani ben de anne tarafım benim Koca Osman, Baba Osmanlar. Baba tarafım Koca Osman. O kadar tesadüf ediyor ki biz de fakir bir yani hayvancılıkla, domates bağlarla yetiştik. Sülalemiz e, sağ olsun şeydir yani geniştir ki aile. Seferihisar'da zaten e, kökünde on aile vardı yoktu bildiğim kadarıyla Seferihisar.
Evet.
Öyle geldik dedelerimizden dolayı. Babam ilk taksi taksi almış. Durakta taksiliğe elli elli beşte hayvancılık da yapıyorlardı. Öyle ben bin dokuz yüz kırk beş doğumluyum. Seferihisar'da ilkokulu, ortaokulu bitirdim. Sonra imtihanlara sanat enstitüsüne Namık Kemal'e gittim. İlk yıl, o yıl Namık Kemal'e gittim. Hava Harp Okulu'nun şeyi vardı, imtihanları. O, oraya katıldım, kazandım. Pilot olacağım. Koydum kafaya. Benimle beraber Hüseyin İlkılıç, Sami Ersoy, İrfan Öndeş, onlar hep beraber imtihana girdik. Benim yaşım on beş gün büyükmüş, elediler. Ondan sonra ne yapayım, kaldım öyle. Namık Kemal'e yazıldım. Namık Kemal'e gittim. yetmiş dört kişi sınıf. Ben burada yapamam. Ve bıraktım. Dediler sanat enstitüsünün imtihanları var. Bir teyzem vardı bizim. Allah rahmet eylesin. Naciye teyzem İzmir'de. O zaman nereye gidecek, gelecek, gidecek. Beni kimse getiremez ki. Her neyse teyzem beni aldı, sanat enstitüsüne getirdik. Girdik imtihanlara. Test usulü. Baktım olacak gibi değil. Aldım kağıdı. Ertesi yıl tekrar girdim. Birincilikle kazanınca okul beni öncelikle tanıdı. Bir de ben ortaokulda sınıfta kalmışım, birinci sınıfta. Gaffar Bey vardı matematik. E biz oynar, e, Dedi siz hep top oynarsınız. Anneniz babanızla koşarsınız yardım ama yeri gel top oynarsınız. Sen sınıfta kalacak biriydin diye. E, tarih coğrafyada ezberim yok hocam dedi. Ne yapayım? Tutmuyor beyni. Beni sınıf başkanı yaptı. Ondan sonra ortaokulda, sanat enstitüsünde, teknikerde ben hep sınıf başkanlığı yaptım. Bu çocukken de on yaşlarındaydım. Necat hep kulakları çınlasın. Onunla beraber o teyzelerimin yanında kalırdı. E, atlara binerdik. Arazilerimiz yan yanaydı. Harmanlarımız beraberdi. Atları sulardık, ata binerdik. Öyle geç yani. Necat da kulakları çınlasın. Geçtik geldik. Sonra sanat enstitüsünden sonra Tekere başladım. Tekere bitirdikten sonra benim okul arkadaşlarım hepsi İzmir'de Renault servisleri var. İzmir Bayraklı'da bir Renault servisi var, şey Murat servisi vardı. İki ay orada çalışmaya gittim. Dedim ya ben bir araba domatesden bunu kazıyorum. Ben bu işte yokum dedim. Onu da bırak. Ticarete başladım. O sıra yetmiş öyle yok altmış yedide serayı yaptım. Seferihisar'da ilk serayı yaptım. Seracılık hala daha var, seralar çalışıyor. yetmiş iki yılında Ziraat Bankası bir kredi veriyordu. Kredi besi damları yaptım. Yüz başlık besi Karakayalar. Onu yaptım.
Fenni.
Fenli o şekilde. Ziraat Bankası o dönemde üreticiyi destekliyordu. Diyordu ki yılda sen beş ton et kestirirsen sana faiz yok. Ben beş yıl o krediyi aldım. Ve o kredi aldıktan sonra bak çalıştım. Seferihisar'da apartmanı ben yaptım. Evimiz o yıllarda yetmiş yılında altmış dokuzda yaptım ben.
Hiç apartman yokmuş.
Tuğlayı ilk delikli tuğlayı ben getirdim. Sonra yetmiş ikide damı yaptım. yetmiş ikide benzin istasyonu temelini attım. Girişteki Derya Petrol olduğu yer bizimdi.
C H P'den bahset.
Ha, pardon. Bir de bu <laughs> dönemde bu işleri yaparken çevremiz vardı. altmış yedi yılında seralar yaptığım zaman minibüs aldım. Partide çalışmalar oluyordu. Gençlik kollarına girdim. Ve hiç durmadım. Faaldim yani. Sonra o dönemde Besi damı yaptıktan sonra Seferihisar'da kasap dükkanı, hep eskiden Çengel'de de etler. Vitrinli kasap dükkanı yaptım. Meriç Pastanesi'nin olduğu yerde buzdolapları getirdim.
Buzdolaplı.
Fenli.
Hiç yokmuş biliyor musun?
Hiç yoktu. Şey, öyleydi. Onları yaptım. Yeniler. yetmiş ikinin sonunda hepsinin ana bayiliğini aldım. Güzelbahçe ile Gümüldür arası. Arabalar aldım. Yani çalışmayı çok severdim. İş yapmayı. Öyle yapa yapa geldik. Uğraştık. Hayatta şeyden yılmadım çalışmaktan. Devamlı Ethem çalışsın çalışsın diye. Mücadeleler çok yaptım. Cumhuriyet'imizi ayağını kaydıralım biz oturalım diye. <laughs> Çok uğraştık ama başardık. Ethem Çalışsın ikinci döneminde ben e, birinci dönemde Rifat
Belediye başkan yardımcısı.
yardımcısıydı. İki bacanı bir arada olmaz dediler yasa gereği. İkinci dönemde ben başkan yardımcısı oldum. İmar Komisyonu Başkanlığı yaptım dört yıl. Çok uğraştık. Sığacık'ta yeni çalışmalar yapalım dedik. Bir şeyler olmadı. Seferihisar'da caddeleri geniş tutalım dedik. Bu oyun gözüküyor olsun. Bir oyla caddeler böyle Seferihisar dar ya. Çünkü bütün Seferihisar'daki ana caddelerindeki evlerin arkaları boş eskiden. Ya, ya geniş, ya kümesti, ya tütün arımıydı çok yerde.
Genişletelim dediler ama
Hatta bahçeydi ama sözümüz geçmedi, oyumuz da geçmedi. Ve Seferihisar'ın dar sokaklarda e, şöyle
Kaça kaç oluyordu o zaman belediye meclisinde?
bizim Gürol Akın, Muharrem Ecer kaydım, bitiyordu iş.
bunlar
İki kişi, iki kişi işine geldi. Onlar oynuyordu ortada. Karazeybek onlara güçlüyordu.
Aynen.
Yani Bir şey oldu, oy, bir oylamaya girdim, olay bitiyordu. Mahmut Keskin onu çok güzel biliyordu. Onları kullanmasını, kızdırmasını. Bizim meclisimiz Gürol Hakkı'nın konuşmasıyla biterdi. Konu öbür meclise kalır. Öyle çalıştık geldik. Yıllar geldi işte seksenli yıllara. Ben bekardım. kırk beş doğumluyum. seksen yılında hanımla tanıştık. Nişan yaptık. seksen birde evlendim. O yılda benzin istasyonu açtım. Bakın yetmiş iki ile seksen arasında benzin istasyonu pompa devlet veriyor. O zaman kooperatiflere öncelik hakkı tanıdılar. Bademler
Parasını yatırıyorsun, sıraya giriyorsun herhalde.
sıraya giriyorsun, sıra gelmedi. En sonunda Hasan Sağlam'a, Yılmaz Sağlam, Yılmaz abiyle beraber gittik. Dedik abi böyle ve babam da çocuk arkadaş, aynı mahallede evlerimiz bitişikti.
O zaman bakan
Hmm, bakandı.
Gittik dedik.
seksen birde devrim oldu ya şeyle, seksen, seksen bir.
Gittim amca böyle böyle bir durum var.
Evet.
Dedim, tamam dedi. Zile bastı bizim bir günde seksen yılında bizim pompalar da öyle, kazanlar da arabadan indirdiler kazanım beni. İstanbul'da Sütlüce'de. Araba tutmuşum ya. O dönemleri yani yaşadık geldi o zorlukları. seksen birde evlendik hanımla. Devam ettik şükür. seksen yedide şirketin nedeniyle onu kapat. doksan iki yılında da Meşrubat Valiliğini devrettim. Çünkü yirmi yılın üzerinde çalıştık. üç ay çalışıyorsun, dokuz ay personele bakmak mesele. doksan bir, doksan altıda belediyeye girince işleri de babam da rahatsız, Allah rahmet eylesin, ona da baktık. Helal. Çünkü ata aileyiz biz, öyle geliyordu. Mandalleri sattık tüfekçiye. iki yıl parayı alamadık. doksan dört ve doksan altı arası. Bizi çok hakaret etti bana. Çok zoruma gitti. Ben makine parayı çok zoruma gitti.
Para isteyince maalesef
O orada ki Gümüldür'deki kitlesi de bana yaptı hakaretten dolayı ben de yemin aldım, vazgeçtim. Geldim mandalina fabrikasının besi, inekçilik vardı fabrikanın dolayı. İnek damlarını yıktım. iki bin metrekareye hem besicilik vardı hem inekçilik vardı. Biz iki
atlarımız vardı.
atlar, koyunlar yıktım. O öfkeyle mandalina fabrikasını başladım. Kendim seralar yıkılıyordu. Seraların demirlerini aldık. Hanımla boyadık, çatı yaptık fabrikanın çatısını. Örtü yap. Öyle seksen, doksan, iki bin birde iki binde. iki binde fabrikayı açtım.
doksan sekizde.
doksan sekizde başladı.
Ben emekli oldum.
Emekli oldu hanım. iki binde de bitirdik. Fabrikayı faale getirdik. Mandalina paketleme tesisini.
mandalin.
Seferihisar'da kimse yoktu. Vardı. Seferihisar'da
Seferihisar'ın yerlisi yoktu.
Seferihisarlı.
benim yok.
Yani
Şimdi ben Seferihisar'da ilk besi damını yapan benim. Sırayı yapan benim. Ha, bir de minibüs aldım bu malı getirmek için.
etli
altmış sekiz yılında minibüs aldım. Dördüncü minibüsü durak. Burada kamyonet yok, bir şey yok. Marulu, enginarı onlarla taşıyoruz. Hep öyle. Sonra daha kasap dükkanı açtım. Benzin istasyonu açtım. Mandalina fabrikası. Şimdi en sonunda ya
besi çiftliği yap.
İlklerin adamı diyebiliriz yani.
bak şimdi hep Seferihisar'da mücadele sağ olsunlar. Çok arkadaş destek de oldu, köstek olan da oldu. Küçük yere.
Ama çoğu destek oldu.
Ha, küçük yerde oluyor bunlar. Biz, ben onlara hiç bakmadım. Hemen yoluma devam ettim. Her zaman doğru biridir dedim. Geldik işte Allah razı olsun kızlarımızdan. Ben fabrikayı yaparken kızlarım başarılıydı. İki kızım da okul birincisiydi. Eğer ben kızlarıma dershane parası, okul parası verseydim fabrikayı yapamazdım o dönemde.
Yani özel okullar bedava okutunca dershaneler bedavaydı.
Hepsini bedava okuttular. Yani sağ olsunlar annelerinin çalışmasıyla, annelerin desteğiyle başarılı oldular.
Ay, teşekkür ederim.
Şu, bizler işle uğraşıyoruz.
Sağ olun. Tabii.
Anneler çocuklarla uğraşıyor. Bir de meslek icabı öğretmendi.
Tabii. Doğru.
Çok faydası oldu yani. Onun için inkar etmemek lazım hanımım benim. Sonra fabrikada da ben, ben o muhasebeciydi beş yıl. Fabrikada biz bizim prensibimiz vardı.
Evet.
Bizi bu fabrikayı yaptıranların hatalarını biz yapmayalım diye biz her pers- çarşamba oturduk.
Çek vermiyorduk ama diyorduk ki sana şu gün ödeyeceğiz. O gün herkesin zarfa koyup parasını veriyorduk.
Her her pers- parasını öderdik. Herkes alıcının da vericinin, ben şöyle baktım ki bir yıl bak olmuyor. Eskişehir'de bir halciyle, İstanbul'da bir halciyle onlar bir araba bir eleman verdi. Ortak çalıştık. dört, dört yıl onlarla ver.
Ama bizim memleketin de bir söz arada e, söze gireceğim.
Söyle.
Bir huyu var. E, biz çalışırken altı yüz lira, altı yüz lira değil mi? O zaman sıfırlar atılmamıştı. En yüksek fiyat altı yüz liraydı.
altmış kuruştu.
altmış kuruş şimdiki.
altmış kuruş evet.
İşte e, o kadar da en yüksek. O fiyattan veriyorlardı bize. Fakat sonrası hani mandalin Kasım'dan sonra bir düşüş yapıyor. Herkes yirmi kuruştan, otuz kuruştan almış. Biz de diyoruz ki hani biz de alalım o fiyattan. Bize aynı şeyi göstermediler müsamaha. Böylece biz dedik bu işi yürütemeyeceğiz. Çünkü son sene buradan bir yazlığımız vardı, onu sattık. Borçları kapattık. Kiraya verdik.
Her iki bin işte iki bin ikide o arkadaşlar çalıştık beraberce. Bir ayakta kalabildik.
Tabii beş sene çalıştırdık.
Bu gangsterlerim arasında, beş tane İstanbul'u gangsterlerim arasında o işi yapmak kolay değil.
Tabii.
Çünkü niye? Gidiyorsun sen mandalina almaya, haklı. Üretici diyor ki ya İsmail Irmak geldi bir lira verdi. O diyor ki ben de yüz on, yüz yirmi kuruş diyor misal.
Ama sonra ödemiyor.
Ha ödemiyor. Benim biz prensip olarak Seferihisarlıyız. Bana yapanlar ben başkasına yapmam. Bizim dedemizin de babamın da bir sözü vardı.
Söz verdiğimizde evet.
İşçi çalıştırırsan terini kurumadan vereceksin. Araba, motor kiralıyorsan, kamyon kiralıyorsan motoru soğumadan vereceksin. Akşam rahat uyuyabilsin derlerdi bize.
Tabii.
Biz öyle yetiştik.
Doğru ama.
iki bin beş yılında bir şey çok güzel gidiyordu. Beş tane kaza geçirdi bir ay içerisinde. Bu, bu defa dedi ki bize nazar değdi. Onu hanımla oturduk.
Bir çocuk elini kaptırdı.
Kamyonda böyle
Şey, servis arabamız Yamanlardan işçi getiriyordu. Bir tiyatrocu, bir tiyatrocu kadın kocasıyla kavga etmiş.
Eskicioğlu'nda.
İçkili olarak arabaya biniyor. Karşı şeritten bizim otobüsün önüne.
Eskicioğlu'nda araba uzaya çıktı. Pelte sattık arabayı. yirmi bir yaralıyla bir ay hastanelerde koştuk.
Yok. Ki şoförümüz tır şoförüydü. E tipi ehliyeti var. E, son derece bu konuda yetkili. Adamın ayakları kırılmıştı.
Bak.
Bizim çocuklarda sıyrıklar vardı. Fazla bir şey yoktu. Ama kadın öldü. Ama suçlu oldu, alkollü oldu.
Altımıza girmiş hayvan.
Kocası da demiş yani.
Ne diyor? Tabii devam etti sürtüşmeler.
Kavga ettik. Kavga ettik demiş. Köyle çıktı demiş.
Bu nedenlerle tuttuk biz de dedik ki bu iş olacak ki kira verelim.
Evet. Tabii.
Ama kira vermek için de hesaplarımız var. İstanbul'a gidiyorsun, adam çek veriyor, karşılıyor.
Tabii.
Gidiyorsun dükkan, mal verdiğin adam arabasını sat. Bir şey yok.
Evet.
Ya, o günkü günde yüz kırk bir bin lira çekimiz var.
Ödememiz var.
Ve ödememiz de vardı. Geldim, benim hanım bu olacak gibi değil. Arsasını üç katlı evimi sattım. Borçlarımızı kapattık, fabrikayı da kapattık. Ondan sonra kiracılar geldi.
Kiracılar çalışıyor şimdi.
Seferihisar'da bir kilo mandalin satılsın etsin diye hani ön ayak olmayı devamlı hala daha çalışıyorlar. Yılda beş milyon kilo mal işleniyor. Az değil yani.
Evet. Tabii.
Seferihisar'dan bir kilo mandalin gitmesi.
Evet.
Ama bir mücadeleyi hayatta bırakmadım. Hala da Bu dönemde de bir rahatsızlık geçirdim ben. Rahatsız bir yıla yatmam gerekiyordu. O sıra hanım dedi ki ben iki tane kedi yavrusu büyüttüm affedersin. Salıncakta yatarken zaman geçsin diye. Belediyede Aziz Kocaoğlu organik kursu veriyor.
Evet.
Kalk dedi gidelim. De, ya hanım hadi gidelim. Gittik girdik. Dediler ki biz dediler gittik. Yani hanım dedim ben müsaade isteyeceğim. Ben ara vermek isterim. Neden dedi? Rahatsızım. Yani siz konuşurken ben çıkmam mahsurluysa ben girmeyeyim. Yok yok dediler. Sen istediğin şekilde o münasip yere otur kapıya yakın.
Baştan bizi almadılar.
Ha, bir dakika.
<clears throat> Biz dediler köylüleri alıyoruz.
Neyse biz girdik. E, biz dediler bu kursu biz bir de liman arasında Nevzat vardı. Kulakları çınlasın. Dedi üç kişi biz gittik. Dediler yok kardeşim siz Seferihisar'da. Biz Seferihisar'da kurs açmadık.
Köylüler için, köy için.
Köy için açtık bu kursu. Aa, iyi dedik kabul. Biz, ben tabii gideceğim ya vakit geçsin diye. Bir hafta gittik. Bir hafta sonra bizim köylüler kalmadı kimse. Kaldı beş kişi.
Her gün azaldı.
Biz üç gün devamlı gidiyoruz. Azmi kulaklar çınlasın. Beyaz yakalılar dedi. Ha. Ne dedi siz ne mezunusunuz? Ben dedim tekel mezunu. Hanım yüksek okul, yüksek okul. Oo siz beyaz yakalısınız ya dedi. Gelin bakalım dedi. Ne yapacağız? Tekrar dedi bir şey yapalım da sistem haftayı başlatalım dedi. Hani geçti ya bir hafta. Tekrar bir sistem yaptılar. Ne yaptılarsa bizi ilk başlamış gibi gösterdiler. Öyle başladık. E, altı ay kurs sürdü.
Organik tarım kursu.
Yani organik tarım. Ondan sonra e, bahçeleri organik olacak. üç yıl hazırlığı var organiğin. Ona da katlandı. Zeytinler ona göre, seralar, enginar diktik organik, ağaç, mandalin organik, zeytinyağı organik. Bu da baktık satmak için benim kızım da faal, hanım da faal benim bunlar. Arkam, arkam onlara dayanıyorum. Marka aldı. Seferihisarlı İsmail. Didem diye bir kızımız vardı. G. O dedi ki
Senemin kız kardeşi.
senin ne?
İsmi ne olsun dedik.
E biz isim arıyoruz, ne yapalım, ne edelim. O diyor İsmail Irmak, Sefer, Seferis olsun, Seferihisarlı İsmail.
Seferihisar'da.
Bunları onun sayesinde biz markayı aldık tescilli bakanlıktan. Şimdi markalı olarak göğsümüz gere gere o şekilde çalışıyoruz yani yıllar.
Öğretmenlik hayatından söylemek istediğin Seferihisar'da.
Evet, Seferihisar'a geldim. En güzel günlerimi burada geçirdim. Şu an Seferihisar'ın elli yaşına kadar olan, kaç yaşındasın Sevil? elli bir. Grup içerisinde yüzde seksen, yüzde doksan herkes benim öğrencim. O kadar mutluyum ki dünyanın en zengin öğretmeni benim. Her gittiğim yerde bir kere herkes bana hocam nasılsın diyor. Bir sürü torunum var. Torunlarım birbirinden güzel. Hepsi çok akıllı. Herkes çocuğun çocuğuna diyor ki bak bu benim İngilizce öğretmenim. Ben İngilizceyi çok seviyorum. O yüzden de sen seviyorsun falan diye. Öğrencilerimi çok sevdim Sevil. Yani hayatta çocuklarım kadar sevdim. Hiçbiri için yani o çirkin demedim, güzel demedim. Hepsi güzeldi çünkü. Hepsi temizdi ve de hepsi başarılıydı benim için. Çünkü önemli olan gayret etmeleriydi. Belki çok güzel konuşamadı bazıları ama gayret ettiler. Bir kısmı çok başarılı oldu. Onlardan da övgüler aldım. İşte koleje gittim, nereden böyle bir İngilizce öğrendiniz Kim öğretti dedi. Yani her sene bir on öğrencim son derece güzel öğrendi. Diğerleri orta ve aza doğru gitti. Ama önemli olan onların gayretiydi, sevmeleriydi. En azından başaramasa bile sevgileri vardı. E çocuklar ne yapsınlar yani yıllarca. Ben ilk geldiğim sene Seferihisar'a burada öğretmen yoktu. Yıllarca öğretmen görmemiş olan çocuk lise sona geçmiş. E peki yani bu çocuktan ben ne isteyeyim? Lise son dersini nasıl yapsın? Kim girdi? İşte rahmetli İlhami Bey. Buranın veterineri girdi. Kim girdi? Engin Bey de girmiş. Engin Hoca da girmiş bir ara.
Subaylar.
Subaylar çok girmişler. E böyle olunca ben buraya tayin olduğumda otuz saat İngilizce dersine giriyordum. O arada birkaç tane İngilizce öğretmeni geliyor ama çok az kalıp hemen İzmir'e ya da başka bir yere tayin oldu. Bir ara e, ikinci çocuğumu doğum yapmıştım. Doğum dönüşü üç okulda birden çalıştım. O zaman ilk tayin olduğumda Seferihisar Lisesi, ortaokul ve lise bir aradaydı. Sonra ortaokulu Mehmet İzdal'a ayırdılar. E, orta üçler oraya sığmadığı için de ilkokul var diye e, halk eğitim binasına. Ama o sen de ne, ne kadar kalabalıktı o sınıflar. Ben koşturuyorum sabahleyin lisede ders yapıyorum. Üçüncü dersim halk eğitimde. Koşarak maratonla halk eğitime yetişiyorum. Oradan koşuyorum Mehmet İzdal'a yetişiyorum. Üç okulda öğretmenlik yaptım. Bir iki sene devam etti. Sonra neyse ki bir araya topladılar. Ama oradaki çocuklar çok şanssızdı. Çünkü aşırı kalabalık sınıflar.